Bir logonuz var ve bu logoyu Space Claim'de kullanmak istiyorsunuz ya da bir resim diyelim. İlla ki logo olarak düşünmeyin. Bu geometriyi yatıyorum, insert diyorum, picture diyorum. Logoyu seçip buraya yerleştiriyorum. İşte nereye yerleştirdiğinin çok bir önemi yok. Sonra resim seçiliyken Vectorize Image diyorsunuz. SpaceClaim şöyle bir arkadaki resme bakıyor. Nerelerini vektöre çevirebilir onu seçiyor. Bunun tabi detaylarıyla oynayabilirsiniz ama neticede size OK diyorum. Resmi sakladığım zaman, pardon erken seçtik. Resmi seç. Bu videoyu durdurup atlatmayacağım ki gerçek süreyi görün. Bu kadar zor bir geometri için ne oluyor? OK dedim. OK dediğim zaman ve logoyu sakladığımda, yani resmi sakladığımda daha doğrusu, bana şöyle hatlar veriyor. Sonrasında bu hatları artık yapacağınız şeyi gelip seçip şöyle select, çok curve var o yüzden biraz vakit alacaktır. Select, fill ve sonra da tutup çekmek. Tabii ki bu yıldızın üzerinde bazı, yani mükemmel olmayan, çok yakına girdiğinizde pürüzler olacaktır. Bu pürüzleri düzeltmenizin yolu seçip up to'larla düzeltebilirsiniz. Ya diyelim ki burayı seçtiniz, up to dediniz, şuna dokundunuz kalkar. Burayı seçtiniz, up to dediniz, şuna dokundunuz kalkar. Gördüğünüz gibi yüzeyleri düzeltmek aslında çok zor değil. Ki buralar düzgün. Eğer şurayı tutup çekersem zaten bütüne tamamlar. Şu yüzeyi şöyle göstereyim size hatta. Şunu hatta tersten gideyim. Şöyle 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 seçtim. Up to dedim. Buraya dokundum. Hepsi bir kere de düzeliyor. Bu şekilde yüzeylerinizi mükemmel hale getirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Önemli olan bir fotoğrafı, bir resmi bu hale getirebiliyor olmanız. Tabii ki teknik resimler için düşünürseniz çok büyük bir özellik. Çünkü teknik resmi tutup da böyle bir üç görünüşünü çekip de birbirine katlayıp katıya çevirmek büyük bir avantaj.